Edeceğiz. Şimdi elementlerin sınıflandırılması deyince aklımıza ne geliyor? Metallerimiz, metallerimiz, halojenlerimiz, soy gazlarımız var. Şimdi metallerden başlayacak olursak metaller de kendi içinde sınıflandırılıyor. Alkali metaller, toprak alkali metaller, geçiş metalleri ve ara geçiş metalleri olarak. Gördüğünüz üzere bir A grubu tamamen alkali metallerden oluşurken iki A grubu toprak alkali metallerden oluşuyor. B grubu ise bir B, iki B, üç B, dört B, beş B, altı B, yedi B ve sekiz B ne metalleri olarak adlandırılıyor arkadaşlar? B grubu yani geçiş metalleri olarak adlandırıyoruz. Birinci periyotta arkadaşlar genelde metal yok ve birinci periyottaki hariç bir alkali metal, her periyot bir alkali metalle başlayıp bir soy gaz ile bitiyorlar. Metallerin genel özelliklerine bakacak olursak metaller oda şartlarında arkadaşlar katı fazladır. Ne hariç? Civa hariç. Civa oda şartlarında sıvı halde bulunur. Metaller ısı ve elektriği iyi iletirler. Tel ve levha şekline getirilebilirler ve metallerin kendilerine ait parlaklıkları vardır. Ametallerle de metaller elektron alışverişi yaparak iyonik bağlı bileşikleri oluşturuyorlar. Metaller kendi aralarında bileşikler oluşturmazken alaşım adı verdiğimiz karışımları oluşturuyorlar. Yani metal artı metal eşittir alaşım diyebiliriz. Metallerin oksitleri arkadaşlar bazik karakterlidir. Değerlik elektron sayıları az olduğundan oktet ve ya oktet veya dubletlerini tamamlamak için elektron verme yani katyon oluşturma eğilimindedirler diyebiliriz metaller için. Yarı metaller için ne diyebiliriz? Onlara bakalım. Yarı metallerde arkadaşlar değerlik elektron sayısı üç ila yedi arasında değişen elektron sayısı içeriyorlar. Görünüşleri ve fiziksel özellikleri metallere benziyor. Ancak kimyasal özellikleri ametallere benziyor. Biz bu yüzden zaten yarı metaller adını veriyoruz. Ametallerle kovalent bağlı, metallerle de iyonik bağlı bileşikler oluşturuyorlar. Yarı metaller hiçbir istisna bulunmadan oda koşullarında katı halde bulunabiliyorlar. Parlak ya da mat olabiliyorlar yarı metalin cinsine göre. Elektrik ve ısıyı metallerden daha az ama ametallerden daha fazla iletiyorlar. Elektrik iletkenlikleri de sıcaklık arttıkça artıyor. Antimon ve silisyum örneği vermiş yarı metallerde bize gördüğümüz üzere. Devam edecek olursak.
Ametallerden devam edelim. Ametaller deyince aklımıza ne geliyor? Periyodik sistemin sağ tarafında bulundukları geliyor. Ve hidrojen elementi bir A grubunda bulunur ancak ametal özellik gösterir diyoruz. Gördüğünüz üzere bize vermiş hidrojenimiz metal değil ametal olduğunu biliyoruz. Genel özelliklerine bakacak olursak oda sıcaklığında katı, sıvı, gaz halinde ametal cinsine bağlı olur, olacak şekilde değişiklik gösterebiliyorlar. Doğada genellikle moleküller halinde bulunurken grafit hariç hiçbir ametalimiz elektriği iletmiyor. Tel ve levha haline getirilemiyorlar. Kırılgan şekilde duruyorlar. Yani eğilip bükülemeden kırılmaya başlıyorlar diyebiliriz. Ve metaller ve yarı metaller gibi parlaklık durumları yok. Yüzeyleri mat durumda. Metallerle elektron alışverişi yaparak ne demiştik? İyonik bağlı bileşikleri oluşturuyorlar. Kendi aralarında da elektron ortaklaşması yaparak kovalent bağlı bileşikleri oluşturuyorlar. Ametal artı ametal eşittir kovalent bağ diyebiliriz. Değerlik elektron sayıları çok olduğundan oktet ya da dublet kuralını tamamlamak için elektron alma, yani kendilerini anyonik anyon diyebileceğimiz yüke getirme durumundadırlar. Soy gazlardan bahsedecek olursak helyum, neon, argon, ksenon gibi elementlerdir. Ne yapmışlar? Artık elektron ya da alma ya da verme eğilimleri yok. Çünkü oktetlerini ya da dubletlerini kararlı hale getirmişler. Periyodik sisteminde sekiz A grubunda, yani I U P A K'a göre adlandıracak olursak on sekizinci grubunda yer alırlar. Kimyasal tepkimelere karşı ilgisizler. Neden? Çünkü son katmanlarındaki oktet ve ya dublet kurallarını tamamlamış durumdalar. Bileşik oluşturmaya yatkın değiller. Ancak kripton ve ksenonun bazı bileşikler, bileşikleri oluşturulmuştur. Saf halde iken arkadaşlar atomları birbirinden bağımsızdır. Son yörüngelerinde sekiz elektron bulundururlar. Ancak helyum atomunun istisnai bir durum. Son yörüngesinde iki elektron bulunuyor. Yani kendi oktetine değil dubletine tamamlamış durumda. Doğada tek atomlu gaz halinde bulunuyorlar ve sıvılaştırılmış havanın ayrımsal damıtılmasıyla elde ediliyorlar.
Soy gazların erime ve kaynama noktaları çok düşüktür, renksiz ve kokusuzdur diyebiliriz. Gördüğünüz gibi on sekizinci grubumuzda helyum, neon, argon, kripton, ksenon ve radon olarak bize göstermiş. Göreceğimiz üzere de helyum kendini dubletini tamamlamış. Ne demişiz de burada? Soy gazların bulunduğu cam tüplerde yüksek voltaj uygulanınca soy gaz atomları uyarılıyor ve ışın yayıyorlar. Her soy gazında yaydığı ışın farklı renkte diyebiliriz. Burada ne demiş? Geçiş metalleri yani ağır metaller diye adlandıracağımız B grubu metalleri hakkında bilgi vermiş. Periyodik cetvelimizin B grubu geçiş metallerimiz yani ağır metallerimizde dördüncü periyottan itibaren başlıyorlar. Bileşiklerinde değişken pozitif yükseltgenme basamakları bulundurabiliyor B grubu. Oda koşullarında civanı hariç hepsi katı durumdalar. Civa ne demiştik? Sıvı formda, oda sıcaklığında yani yirmi beş santigrat derecede. Sertlikleri, yüksek yoğunlukları, iyi, iyi ısı iletkenlikleri, yüksek erime ve kaynama sıcaklıkları vardır. Geçiş metallerinin saf halde veya alaşım halinde de yapı malzemesi olarak kullanılıyorlar. Gördüğünüz gibi geçiş metal elementlerinin bileşikleri veya çözeltilerinin renkli olduğuna dair bize burada görselde hepsinin farklı farklı bileşiklerinin renklerini göstermiş. Ne demiş? Demir çelik üretiminde, inşaat ve otomotiv sektöründe kullanılan tüm metaller içinde en çok kullanılan demirmiş. İç geçiş elementlerimiz var. Lantanit ve aktinitler olarak adlandırdığımız periyodik cetvelimizin altında iki grup halinde verilen e, geçiş elementlerimiz bunlar da. Lantanitler ve aktinitler için nasıl e, şey bilgilerimiz var? Periyodik cetvelin altında yer alan altıncı ve yedinci periyot elementleridir. Lantanitler altıncı periyot, aktinitler yedinci periyot elementidir. Lantanitlerin atom numarası elli yedi ve yetmiş bir arasındayken on dört elementten oluşuyorlar. Aktinitlerin de atom numarası seksen dokuz ve yüz üç arasında, bunlar da tekrar on dört elementten oluşuyor. Bu iki seride bulunan elementleri de ne diyorduk? İç geçiş elementleri diyorduk. Aktinitlerin tümü, lantanitlerin ise sadece, sadece prometyum yani P M kısa ön adıyla elementiyle adlandırdığımız radyoaktif özellik gösteriyor elementler. Aktif metallere benzer özellik gösterirlerken periyodik cetvelin uzamaması için cetvelin altına iki sıra şeklinde yerleştirmişiz biz bunları. Alkali metallerden, yani bir A grubundan bahsedecek olursak neymiş alkali metallerimiz? E, lityum, sodyum, pot, e, potasyum gibi elementlerdir. Hidrojen hariç, hidrojene ne demiştik? Ametal demiştik. Son yörüngedeki bir elektronunu vererek artı bir yüklü iyon oluşturuyorlar. Zaten bu yüzden bir A grubu diyoruz ve alkali metaller metalik özellik, özellik gösteriyorlar. Su ile reaksiyona girerek de hidrojen gazı açığa çıkartıyorlar. Bıçakla kesilecek kadar yumuşaktırlar. Erime ve kaynama noktaları düşüktür. Diğer tüm metaller gibi alkali metaller de ısıyı ve elektriği iyi iletiyorlar. Doğada bileşikler halinde bulunuyorlar diyebiliriz. Toprak alkali metaller, yani iki A grubu olarak adlandırdığımız metaller, berilyum, magnezyum, kalsiyum gibi elementlere biz toprak alkali metaller diyoruz. Son yörüngede kalan iki elektronunu verme eğiliminde bunlar tekrar. Bu yüzden artı iki yüklü ve bu yüzden tekrar iki A grubu olarak adlandırıyoruz bunları. Ve toprak alkali metallerin de tümü metalik özellik gösteriyor. Berilyum hariç oda koşullarında su ile etkileşime geçerek hidrojen gazı açığa çıkartıyorlar. Sadece berilyumda hidrojen gazı gözlemlemiyoruz. Diğer tüm metallerde olduğu gibi toprak alkali metallerde ısı ve elektriği iletirler. Doğada bileşikleri halinde bulunurlar diyebiliriz. Nereye geldik? Periyodik özelliklerin değişimi. Periyodik tablodaki atom yarıçapından bahsedecek olursak soldan sağa gidildikçe azalırken yukarıdan aşağı gidildikçe atom yarıçapı artıyor. Ne demiş burada? Periyodik cetveldeki yerlerine göre A elementinin yarıçap gösterimlerini pikometre ile ölçmüş ve bize çaplarının sayısal değerlerini vermiş gördüğünüz gibi. Atom yarıçapı aynı cins komşu iki atomun çekirdekleri arasındaki uzaklığının yarısı olarak adlandırılıyor. Atom yarıçapı deyince ne geliyormuş böylece aklıma? Aynı cins iki tane atomum var. Bu iki atomun çekirdekleri arasındaki uzaklığın yarısı diyoruz. Periyotta soldan sağa doğru gidildikçe katman sayısı değişmez ancak proton sayısı artacağından atom yarıçapı proton sayısının artışına bağlı olarak azalır. Grupta aşağıya inildikçe katman sayısı artar ve buna bağlı olarak tekrar atom yarıçapı büyümüş olur diyoruz. İyon yarıçapından bahsedecek olursak elektron veren bir atom ya da iyonun çekirdek yükü değişmez. Ancak elektron başına düşen çekim gücü artacağından yarıçap küçülür diyebiliriz. Gördüğünüz gibi katman sayısı magnezyumda daha az olduğundan, özür dilerim, magnezyum artı ikide magnezyumun yüksüz halinden daha az olduğundan yarıçapı buna bağlı olarak daha küçüktür. Elektron alan bir atom veya iyonun çekirdek yükü değişmez ancak elektron başına düşen çekim gücü azalacağından bu e, iyon çekirdek yükünün değişmemesi ve elektron başına düşen çekim gücü azalıcı, azaldığı için de yarıçap büyümüş oluyor. Katman sayısı aynı ancak elektron alındığında elektron başına düşen çekim gücü azalıyor. Ne demek? Ben beş elektronumu daha fazla çekerim, sekiz elektronumu daha fazla çekerim. beşi sekizden daha fazla çekerim mantıken. Yani iki kolumla beş tane poşetimi rahat taşırım, sekiz tane poşetimi rahat taşırım. Aynı yükteki beş tane poşeti rahat taşırım. Bu şekilde düşünecek olursak ne diyorum, de, demişiz? Anyonun yani azot eksi üç yüklü anyonun yarıçapı nötr azottan daha büyük oluyor. İyonlaşma enerjisinden bahsedecek olursak gaz halindeki nötr bir atomdan bir elektron koparabilmek için gereken enerjiye ben birinci iyonlaşma enerjisi diyorum. Bir atomda proton sayısı kadar da iyonlaşma enerjisi olduğunu biliyorum. Lityum atomunun gördüğünüz gibi üç tane protonu var. O zaman üç tane iyonlaşma enerjisi var diyebilirim lityum atomu için. Elektronu kopmuş pozitif yüklü iyondan tekrar bir elektron koparmak zorlaşacağından bir, bir sonraki iyonlaşma enerjisi daima arkadaşlar bir önceki iyonlaşma enerjisinden daha kolay, şey daha büyük olacaktır. Bir atomu atomun iyonlaşma enerjileri arasındaki farktan yararlanarak A grubu için grup numarası belirlenir. İyonlaşma enerjileri arasındaki fark da en az üç buçuk katı olmalıdır diyoruz.
Burada bir örnek vermiş. Atomun numarasının dört ve grup numarasının iki A olduğunu iyonlaşma enerjilerine bakarak çözmüş. Periyodik çizelgede bir grupta yukarıdan aşağıya doğru atom yapı, yarıçapı artacağından atom yarıçapı artıyorsa ne oluyor? Benim iyonlaşma enerjim buna bağlı olarak azalıyor. Periyodik bo-, periyot boyunca soldan sağda atom yarıçapı azalıyordu. Atom yarıçapım azalıyorsa iyonlaşma enerjim de atom yarıçapımın azalmasına bağlı olarak artış gösteriyor. Tablo vermiş. Tablodaki değerleri incelersek magnezyum yani iki A grubu elementinin beş A grubu elementine göre bozulduğunu görüyor ve biyonlaş-, birinci iyonlaşma enerjilerini sıralayacak olursak ne yapmış burada? Bir, bir olarak sodyumu, daha sonra, e, alüminyumu, daha sonra silisyumu, daha sonra magnezyumu sıralaya sıralaya gitmiş. Neden? Çünkü birinci iyonlaşma enerjilerini göz önüne almış. İyonlaşma enerjisi de periyodik cetvelin soldan sağına doğru artarken aşağıdan yukarıya doğru azaldığını gözlemliyoruz. Atom yarıçapına bağlı olarak tekrar bunu unutmayalım. Elektron ilgisinden bahsedecek olursak gaz haldeki nötr bir atomun bir elektron alması sırasındaki enerji değişimine ben ne diyorum? Elektron ilgisi adı veriyorum. Elektron ilgisi değerlerin önündeki eksi işareti arkadaşlar ısının açığa çıktığını, yani elektron ilgisinin ısı veren egzotermik bir tepkime olduğunu bize gösteriyor. Elektron ilgisi ısı alan endotermik veya ısı veren egzotermik olabiliyor. Burada elektron ilgisi eksi üç yüz otuz üç kilojül bölü mol demiş. Eksi demek ne demekti? Isı açığa çıkıyordu. Dışarıya ısı veriyordu. Bu yüzden egzotermik artı iki yüz kırk kilojül bölü mol derken de başına artı koymuş. Yani bu sefer de ısı alması gerekiyor. Endotermik diyoruz. Periyodik cetvelde elektron ilgisi en yüksek olan element arkadaşlar klordur. Elektron ilgisi genellikle aynı periyottaysak soldan sağa doğru giderken artar. Aynı gruptaysak da aşağıdan yukarıya doğru inildikçe elektron ilgisi genellikle azalmış oluyor. Elektronegatiflikten bahsedecek olursak atomların bağ elektronu çekme eğilimini gösteren sayısal büyüklüğe ben ne diyorum? Elektronegatiflik.
Yani ben bağ elektronlarıma sahip çıkmak için bir istek gösteriyorum. Bu isteğim benim elektronegatiflik olarak adlandırılıyor. Periyodik tabloda atom çapının küçüldüğü yönlerde elektronegatiflik artıyor. Soy gazların elektronegatifliği yok ve Pauling'e göre elektronegatiflik değerleri sıfır ile dört arası rakamlarda gösterilmiş. Periyodik çizelgede de arkadaşlar elektronegatiflik soldan sağa artar, yukarıdan aşağı azalır. Farklı atomlar arasında oluşan bağın elektronları elektronegatifliği yüksek olan atom tarafından daha çok çekiliyor. Bu nedenle elektronegatifliği yüksek atoma kısmen negatif yüklü atom demiş oluyoruz. Bunları da metalik ve ametalik özelliklere bakacak olursak e, periyodik özelliklerin değişiminde ne oluyor? Elektron verme özelliğine ben elektropozitiflik, elektron alma eğilimine de elektronegatiflik adı veriyorum. Elektron verme özelliği metalik, elektron alma özelliği de ametalik bir özellikti. Ne yapıyordu metaller? Kendilerini katyon gibi, ametaller de kendilerini anyon gibi yapmaya çalışıyorlardı. Böylece elektropozitiflik ve elektronegatiflik açığa çıkıyordu. Periyodik tabloda da metalik ve ametalik değişimi nasıl özetlemişiz? Yukarıdan aşağı gidildikçe metalik özellik artarken sağdan sola, e, özür dilerim. Yukarıdan aşağı ve sağdan sola giderken metalik özellik artıyor. Soldan sağa ve aşağıdan yukarı giderken de ametalik özellik artmış oluyor. Neden? Elektron verme eğilimlerine bağlı olarak. Devam edelim. Etkinliğimizden devam edelim. Bir bakalım. Periyodik cetvelde neydi? Yukarıdan aşağı doğru gidildikçe atom yarıçapım artıyordu. İyonlaşma enerjim atom yarıçapım arttığı için azalıyordu. Elektronegatifliğimde benim tekrar metal aktifliğim arttığı için artıyordu, azalıyordu. Genellikle de ne yapıyoruz? Soldan sağa gidildikçe atomun yarıçapının azaldığını biliyoruz. İyonlaşma enerjisinin atom yarıçapının azaldığından dolayı arttığını biliyoruz. Elektron ilgisinin ve ametalik aktifliğin yani elektron verme eğiliminin de arttığını biliyoruz diyebiliriz. Buradaki soruları siz çözün. Daha sonra bana çözemediklerinizi sorabilirsiniz.
Kimyasal türler arasındaki etkileşimlere bakacak olursak da ne yapıyorduk arkadaşlar? Birbirinden farklı yapıda olan atom, iyon, molekül ve radikalik özellik gösteren kimyasallara biz kimyasal tür adı veriyorduk. Atom deyince aklıma ne geliyordu? Bir elementin fiziksel ve kimyasal tüm özelliklerini gösteren en küçük yapı taşı atomdu. Proton, nötron ve elektron taneciklerinden oluşuyordu. Çekirdekte proton ve nötronlarım ve proton ve nötronlarımın etrafında dolanan elektronlarım vardı. Fiziksel ve kimyasal yöntemlerle parçacıklarına ayrılamayan atomlar ancak nükleer tepkimelerle parçalarına ayrılabiliyordu demiştik. Atom çekirdeğinin çapı on üzeri eksi on iki ve on üzeri eksi on üç arasında olup atomun kütle merkezidir diyoruz. Proton ve nötronlar atom çekirdeğinde, elektronlar ise çekirdeğin dışında orbital, katman hangi adı verirsek artık bu ad verilen bölgelerde elektron bulutları şeklinde yer alıyorlardı. Yani ne yapıyorlardı? Yörüngede sürekli hareket halindeler. Metal ve soy gazlar tek atomlu olduğundan monoatomik, yani tek atomlu olarak adlandırılıyorlar. Moleküldeydi en az iki tane atomun kimyasal bağlarla oluşturdukları türlere, kimyasal türlere molekül adı veriyorum. Aynı tür atomların oluşturduğu moleküller elementken farklı tür atomların oluşturduğu moleküllere bileşik adı veriyorum. İyonum neydi? Benim bir e, bağ yapma isteğim vardı. Ya elektron alacaktım ya da elektron verecektim. Ya kendimi anyon yapacaktım ya da katyon yapacaktım. Yani ne olmuş oluyorum? Elektron almış veya vermiş bir atom olunca benim adım artık iyon oluyor. Elektron almışsam eksi yüklüyüm. Borcum var dışarıya. Böylece bana anyon denebiliyor. Elektron vermişsem artı yüklüyüm. Bu zaman cebimde fazla para var diyorduk. Katyon, kat, e, artı yüklere de katyon adı veriyorduk. Katyonla anyonu nasıl karıştırmıyorduk? E, artı harfi K ile benziyor. Artı katyon, eksi anyon. Klor atomunun neydi klor atomu? En çok bağ yapma isteği sağlayan atomdu. Klor atomunun elektron alarak anyona dönüştüğünde çapının büyüdüğünü gösteriyorsunuz. Ne yapmış? Burada sodyum atomunu verip e, klor demiş. Ancak siz bunu klor olarak da düşünebilirsiniz. Elektron alarak anyona dönüşüyor ve çapının büyüdüğünü de burada gözlemlemiş oluyoruz ama sodyum atomu için. Atomlar elektron verdiğinde ne diyorduk? Çapları küçülüyordu. Çünkü etrafımda artık yörüngemde daha az elektron var ve buna bağlı olarak çapım küçülüyor. Elektron aldığımda da yörüngemde daha çok elektron olacağından dolayı benim çapım büyümüş oluyor.
Kimyasal türler arasındaki etkileşimlerin sınıflandırılmasında kalalım. Burası önemli. Daha sonra devam ederiz. Kendinize iyi bakın.
Tamamdır.